Yeah, before the game, we know in which really good performance Fenerbahçe is playing at the moment.
Açıkçası maçtan önce Fenerbahçe'nin nasıl bir performans göstereceğini biliyorduk. Çünkü yüksek seviyede oynayan bir takım.
Yeah, and I try to explain my team before the game what will we expect today.
Maçtan önce takımdaki arkadaşlarla konuştuk ve nasıl bir ambiyansın bizim beklediğini onlara anlattım.
And when I look at the first 45 minutes, I was not happy. I told my players in the halftime that we are sometimes one step less and we wait too much and we give not the transition game what I like and what we need to do here.
İlk yarı bittikten sonra soyunma odasında oyuncularımızla birlikte konuştuk. Çok geriye çekildiğimizi ve baskı yaptığımızda bir adım daha öne çıkıp o rakibin rahat oynamasına müsaade etmememiz gerektiğini ve geçiş oyununu daha iyi oynamamız gerektiğini söyledim.
But in the second half, my team shows the right face, and we were successful with a free kick, but we had also some good moments in the last third of them.
İkinci yarıda reaksiyon gösterdik bu konuşmadan sonra ki zaten frikikte de bir gol bulduk. Yani üçüncü bölgede daha fazla topa sahip olmaya çalıştık ve pozisyonlara girmeye çalıştık.
And at the end, if you play in Fenerbahçe, there are the last 10 minutes a lot of pressure, and you need some luck in these moments. And we had it today, and therefore we have this point, and we are happy with this.
Tabii Fenerbahçe'ye karşı oynuyorsanız ve skor 1-1 ise son 10 dakikası çok sıkıntılı geçebiliyor. Biraz da şanslı olduğumuz pozisyonlar oldu ama almış olduğumuz bir puandan ötürü de mutluyuz.
Evet, uçağa yetişeceğimizden dolayı iki soru alacağız arkadaşlar. Sorusu olan
We will get only 2 points because of the flight.
soru Selçuk Bey.
Congratulations, coach.
Özür dilerim. Selçuk Kaya, Samsun Halk Gazetesi. Tebrik ederiz hocam. Sıkışık takvimde hem kupada hem ligde Samsunspor hem oyun olarak hem skor olarak iyi gidiyor.
Very short period in the cup. Very good in the league, also in the cup.
Bu döneme takımı nasıl motive ettiniz, nasıl hazırladınız?
How did you motivate the team in this period and also how did you prepare the team?
At the moment, it's a situation that the team shows the hard work in the training.
Açıkçası antrenmanlarda takım çok iyi iş yapıyor, çok iyi antrenman yapıp çok iyi hazırlanıyor.
And we cannot think that we can go one step back in the next weeks because the situation is difficult. Yeah?
Ve göstermiş oldukları bu performanstan bir adım kesinlikle geriye gitmemeleri gerektiğini de biliyorlar. Çünkü çok fazla vaktimiz yok. Bir sonraki maçlar hemen geliyor.
But our team is now on a good way.
Ama şunu söyleyebilirim, sonuç olarak takımımız doğru yolda.
2027 Avrupa oyunlarını ve iddiayla söylüyorum ki biz attığımız temeli yarım bırakmayız. Başladığımız işi yarım bırakmayız. 2036 olimpiyatlarını İstanbul'a biz getireceğiz.